Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yavru kümesimizin bir bölümünü açtım. Orayı göstereceğim size. Bakın boz dumanlı kirli düştü. Boz dumanlı yavru. Fırıncı Mahmut sarılarından sarı. Bu da Fırıncı Mahmut'un sarılarından bir sarı daha. Bakalım size bu ne? Bu da boz dumanlı yavru. Bakın gök yavru. Şu güzelliğe bakın maşallah. Bir boz dumanlı yavru daha. Bir sarı yavru daha. Arkadaşlar demek ki düşen boz dumanlı kirli yavru. Bunun kardeşi çok güzel başlıyordu. Atmaca sağ olsun bunun kardeşini de yedi. Bu sene çok canımız yaktı atmaca. Boz dişi. Bunu da dinlensin diye yavruların yanına attık. Dumanlı perçem akkuyruk dişi. Bunu da dinlenmeye aldık. Boz benekli yavru. Makaslaydı. Makastan yeni çıktı. Beyazlar makaslı. Yanar döner makastan çıkıyor. Arkadaşlar bunlar hep oynattığımız ve de makasladığımız kuşlar. Dumanlı kirli. Güzel oynadı, makasladık. Bakın mesela şu kuş buranın değil, bunların yanında kalmış. Bu yeni uçanlardan. Dumanlı perçemli yavru. İlk önce o yavruyu yakalayıp kendi kümesine bir atalım. Sonra videomuza kuşları çıkartıp devam edelim. Bakın arkadaşlar bu ön yavrusu. Bakın. Bu da öteki yavru bölümü. Bunu çekmeyecektim. Buna başka bir video yapacaktım ama hazır kapısını açmışım, bunu da çekeyim. Bakın burada da beyaz var. Temin şu içerideki beyazların ufak kardeşi. Şöyle göstereyim. Boz dumanlı benekli. Dumanlı yavru. Maşallah bu ne güzel olmuş böyle. Bunların içinde uçan da var. Daha küçük yavrular da var. Bakalım. Arap yavru. Bunların baba gitti.
Boz yavrular. Neyse arkadaşlar, şu öteki yavru kümesinin kapısını açayım. Bu kuşları bir çıkartalım. Bunları da bir yemleyelim inşallah. Gelin bakalım aslanlar. Gel. Of. Bakın arkadaşlar. Hava hafiften bir açmış. Sabahtan beri acayip rüzgar vardı. Kuş uçurmaya bile müsaade etmedi. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Hava böyle bir açıyor bir kapanıyor ama çok soğuk. Hatta tenekeye ateş yaktım da öyle ısındım. Gel. Arkadaşlar şu kuşlar bir çıksın. Gel. Arkadaşlar şöyle duralım, kuşları çıkartalım. Bir de onları yemleyelim. Hatta bunları yemlemeden 2-3 tanesini atayım. Bir uçurayım yine havayı gibi. Ondan sonra çıkartayım. Dur, çıkmayın bakalım. Arkadaşlar kuşlar hep tüyde. Ama ben yine de az tüyde olanlardan bir iki tanesini şöyle bir atayım, hayvanlar bir nefeslensin. Şimdi ne atalım? Abi hep tüyde bunlar. Hangisini atayım ben? Gel dumanlı. Seni atayım. Boz dumanı kirli atayım. Hiç videoyu da kapatmıyorum. Videoda açıkken böyle kalsın. Bir tane de az tüylü olan boz dumanlı vardı. Arkadaşlar ötekiler hep makaslı. Makaslı tüy de. Gel oğlum gel. Bir de boz dumanlı yatayım. Arkadaşlar bu üçünü bir atayım, bir nefeslensinler. Zaten havada video çekemeyiz. Bunlar inince videoyu kapatır. Bunlar inince videoya devam ederiz. Bunları bir kaldırayım ben. Sen de kalk oğlum. Arkadaşlar bunlar hazır kuşlar değil. Bunlar yeni yeni uçan, başlayacak olan yavrular. Taklayı falan çevirdi bunlar.
Şöyle bakın. Bunlar taklayı falan çevirdi. Kafayı falan diktiler. Ama hazır hayvanlar değiller. Videoyu kapatayım şimdi ben. Kuşları indirince videoya devam ederiz. Arkadaşlar bakın acayip bir rüzgar çıktı. Kuşlar uçuyor. Ama öte kuşları çıkartıp kuşları indireceğim. Çünkü hava bayağı bir rüzgarlı. Bakın kuşlar nasıl uçuyor kısa kısa. Uf, iyi rüzgar çıktı. Arkadaşlar kümesin kapısını açtım. Arkadaşlar hava çok soğuk. Kış gelmiş. Bakın kümesin pervanesi nasıl dönüyor. Rüzgar olduğuna, rüzgar nasıl var yani anlayın. Nasıl estiğini. Bakın kuşlarımız burada. Yavaş yavaş iniyor. Bir tanesi indi. Bakın arkadaşlar öbürleri de iniyor. O iki tane de indi. Bunlar hazır kuş değil arkadaşlar. Bunlar daha yeni taklayı çevirmiş hayvanlar. Ötekiler de kümesten çıkıyor. Bir yemleyelim bunları. Bir yem yesin hayvanlar. Kümeste bir iki tane daha kaldı. Onlar da çıksın. Bakın arkadaşlar nasıl esiyor. Bunların yemlemesini yapayım. Aman kızım kalkma işte. Aman kızım şu rüzgarda kalkma. Arkadaşlar bu damızlık hayvan. Dişi. Makassaydı. Kanatları gelmiş. Hadi kızım in. Şu rüzgarda kayıp falan olursun. Uğraştırma beni. İyi esiyor valla.
Bunları yemleyelim arkadaşlar. Kümesine sokalım. Bakın arkadaşlar. Fırıncı Mahmut sarıları. Şu beyazlar da Fırıncı Mahmut sarılarının kırması. Bir tane dişi kendi kuşlarımıza kırdıydık. Beyaz attı. Bunların çoğu makasla. Zaten hepsi de tüyde. Şu arkadaki yanar dönerin anayı babayı Almanya'ya gönderdik. Sevdiğimiz bir abimizde. Bakın arkadaşlar kuşları şöyle. Hepsini göstereyim. Şöyle bakın. Bu arada arkadaşlar videomuza bir beğeni yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani videolarımız izleniyor. İzleyen arkadaşlar çok, Allah razı olsun. Ama beğeni gelmiyor. Adam videoyu izliyor, bir beğeni yapayım demiyor yani. Arkadaşlar şu videolara bir beğeni yapalım. Ya videom 2000 izlenmiş, 10 beğenisi var. Arkadaşlar bu hak mı yani? İzlediysen bir beğeni yap. Ya 10.000 izlenmede en aşağı, en kötü ihtimal, en bitik ihtimal 100 beğeni olması lazım. Ama baktığımız zaman 10 beğeni. Arkadaşlar lütfen bir beğeni yapalım şu videolara. Abone olmayan varsa abone olsun. Bu videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.